Dizel araçlarda partikül filtresi neden erken tıkanır? 30-40 bin lira masrafa girmeden önce burayı iyi dinleyin. Partikül filtresi ne işe yarar ve neden tıkanır onu anlatalım önce. Partikül filtresi normalde egzozda bulunan bir parçadır. Egzoz girişinde motordan çıkış önce partikül filtresi, ondan sonra egzoza doğru gider. Partikül filtresi ne işe yarar? Motordan yanan yakıt bir kısmı çiğ kalır. O çiğ kalan yakıt egzoza girmeden önce partikül filtresine girer. Partikül filtresi o yakıtı yüksek ısıyla beraber yakar, egzozdan temiz duman atmasını sağlar. Peki partikül filtresi neden erken tıkanır? Aracı sürekli rolantide bırakırız veya aracı kullandığımız zaman düşük devirlerde kullanırız. Sürekli şehir içi. Bunları yaptığımız zaman motor yüksek ısı ve basınca ulaşmadığı için araçtan çıkan çiğ yakıt oranı daha fazla oluyor. Yani yüksek basınç ve ısıya ulaşmadığı zaman egzozdan daha kötü duman atar. Bu da ne yapmış olur? Partikül filtresine yapışır ve daha erken tıkanmasına sebep olur. Peki bunun önüne nasıl geçeriz? Örneğin 15 günde bir şunu yapabilirsiniz. Aracı düz bir yola çıkaracaksınız. Düşük viteste ve yüksek devirde, biraz performanslı. Düşük devre yüksek viteste 15-20 kilometre git gel yapın. Motor bağırarak gidip gelecek. Yüksek ısı ve basınçtan dolayı o partikül filtresini temizlemiş olacak. Bunu ara ara yaptığınız zaman o partikül filtresi kolay kolay tıkanmaz. Partikül filtresi tıkandığı zaman ne olur? Egzoz yolu tıkanır. Motor nefesini çıkarmaya çalışır ama çıkaramaz. Bu durumda motor boğulur, çekişten düşer, kötü duman atar ve motor yüksek ısıya ulaşır. Bununla beraber göstergemizde ikaz ışığı çıkar. Partikül filtre işareti veya bazı araçlarda motor arıza lambası yanar. Partikül filtremiz tıkandı, artık yapacak bir şey yok. Ne yapacaksınız? Bunu tamircinize götürüyorsunuz. İlaç döküyorlar içine, yazılımla beraber, bilgisayar aracılığıyla beraber bunun temizliğini yaptırıyorlar. O da kurtarmadı, mecbur partikül filtresi komple sökülüp dışarıdan temizliği yapılıyor. O da kurtarmadı, partikül filtresi değişimine gider. O da 30-40 bin lira masrafa yol açar. Siz bu videoyu dinledikten sonra benim dediklerimi eğer uygularsanız 15 günde bir aracı düz bir yola çıkarıp düşük vites ve yüksek devirde kullandığınız zaman partikül filtresi kolay kolay tıkanmaz. Lütfen bu videoyu paylaşalım, bilmeyenler de öğrensin. Kendinize iyi bakın, takipte kalın.